Abi filodan haber alabiliyor musunuz?
Şimdi sizlerle Nasrettin Hoca ve Hacivat Karagöz buluşacak inşallah.
Allah! Ya nereden çıktınız siz böyle? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Peki siz bugün bilmeceleri bilmeye, hikayeleri dinlemeye ve altın paraları kazanmaya hazır mısınız? Yatağında yatıyorsun.
Oh.
Heh, bir kalktın burnuna kokular gelmeye başladı.
Ne kokusu?
Bir yandan patates kızartması, bir yandan sucuk.
Allah'ım ya.
Böyle tam ağzına atacaksın, aklına bir şey söylemek geldi.
Çay.
Hocalarımız bize ne öğretmişti Karagöz'üm? Unuttun mu?
Ne öğret? Çay öğretti.
Ya hayır, çay sonra. Öncesinde besmele çekecektik ya.
He bismillah. Tamam bismillah.
He?
Asli görevleri İmam Hatip olan arkadaşlarımızla birlikte görevlendirmeleri de manevi danışman olan arkadaşlarımızla bir ihtiyaçtan dolayı böyle bir grup kurduk ve bu tiyatro grubuyla birlikte hem okullara, hem gençlik buluşmalarına, hem çocuk buluşmalarına, cami buluşmalarına gidiyoruz. 4 kişilik ekibimizle hem Bolu içinde hem de diğer illerden gelen talepler doğrultusunda okullara, cami çocuk buluşmalarına ve çeşitli etkinliklere davet ediliyoruz.
Nasrettin Hoca geldi. Nasrettin Hoca ile bu işe başladık. Daha sonra aşırı bir rağbet olunca bu sefer Hacivat Karagöz'ü de bunun içerisine eklemiş olduk. Provalar yapıyoruz ve onları gidip okullarımızda ve çevre illerimizde, işte camilerimizde oynamaya gayret ediyoruz. Serüven böyle başladı. Bizim oyunlarımız tamamen güncel şeylerden hareketle oluşturuldu. Bu noktada temel başlıklar seçiyoruz. Mesela diyelim ki çocuklarımıza yerli ve milli ürünler aktarılacaksa biz bunu bir başlık olarak alıyoruz ve altını doldurmaya çalışıyoruz. Acaba Nasrettin Hoca burada ne söylerdi? Hacivat Karagöz burada ne söylerdi noktasında bir şeyler oluşturmaya gayret ediyoruz. Veya diyoruz ki anne baba sevgisi veya besmele çekmek veya hamdele çekmek, işte salvele çekmek gibi meseleleri tartışırken başlığı koyup altını doldurmaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla öncelikle ne vermek istediğimizi belirleyip daha sonra altını burada Karagöz ne söyler, burada Hacivat ne söyler, Nasrettin Hoca ne söyler üzerinden çocuklarımıza vereceğimiz mesajlar temelinde oluşturmuş oluyoruz. Mesela burada çok efendim güzel bir örneğimiz var. Biz bir video yayınladık. İşte şurada bir programımız olacak gibi.
Efendim hemen bir çocuğumuz bize bir ses kaydı göndermiş. Şöyle bir de numarası bende yoktu bu velimizin. Başka bir arkadaşımızdan talep etmiş. Efendim hocam çocuğum illa da sizinle görüşmek istiyor diye. Şöyle bir ses kaydı gönderdi bize. Size de dinletmek isterim. Şöyle.
Nasrettin Hoca ne zaman gelelim? Gelebilir miyiz ki Kemal dedeyle?
Bu noktada öğrenciye bizim vermek istediğimiz asıl fikir şu: öfkenin, akran zorbalığının, arkadaşlar üzerindeki üste çıkma ve bastırma fiillerinin yerine daha iyi hasletler edinebilirliği anlatmaya çalışıyoruz. 50'den fazla oyun oynamışızdır. Bu oyunların tamamıyla yani eğitim almadık fakat çok iyi gözlemler.